Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle yanımda Melisa var. Merhaba arkadaşlar. Tanıştığımıza memnun oldum. Evet arkadaşlar, ben odamı değiştirdim böyle görmüş olduğunuz gibi. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Ya, doğru yani. Ben size daha hiç bu ilk görüntülü videom. Ee, yani ekranda <laughs> maalesef. Odam çok değişikti yani. Burada iki katlı ranza vardı. Burada bilgisayarım vardı. Burada dolabım vardı. Çok karışıktı. Sonra ben de tavana aldım şeyi. Bu arada sesim kötü gelmiş olabilir ilk sefer. Ee, çünkü Allah, çünkü elim şeydeydi de <laughs> pardon. Ee, şimdi arkasını açtım da telefon şimdi daha güzel durur. Böyle düzenledim işte arkadaşlar. Buraya iki tane askılık koydum. Buraya bir tane merdiven koydum böyle çıkabilmek için ve çok da pratik ve rahat. Sonra burada hemen ben bunu çok sevdim yani. Allah, tokam çıktı. Ve ben bunu çok sevdim, bu özelliğini. Harbi buraya bilgisayar koyabilirsiniz. Şunlardan koyabilirsiniz. İstediğiniz yapıyorsunuz. Ama ben hemen kalktığım gibi hemen YouTube videosu çekmek için video çekmek için arkadaşlar hemen geleceğim. Pırt, hemen oturacağım. Ah. Hemen kapatalım şöyle geri. Bence bir saniye şöyle güzel. Aynen. Ee, buraları işte düzenledim. Şimdi arkadaşlar biz Melisa ile arkadaşlar evimizi toparlayacağız. Hatta gelin gezelim Melisa. Sen istersen şimdi bilgisayarla, ay, bilgisayardan bir şey yap. E, tamam, ben odayı toparlarım. Ha, tamam. Ben size hemen evi göstereyim. <laughs> Hamsterım burada ve bilgisayarım burada ne işi var? Allah korusun. Ay, Allah korusun diyorum. Çarpılacağız. Burada şeyler var. Yemekler var. <laughs> Mutfağı görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Çok dağıldı. Aslında bu, şu, bu odada çok bir işim yok. Şöyle dursun ha. Evet. Allah, toka da hep çıkıyor. Bu ne yok? Gerçek hayatta da öyle. Yani bunun tuvalette ya da ne bileyim odada falan olsun ki. Mesela eh, ilk bu odadan başlayalım. Zaten bu odada çok bir şey yok gibi görünüyor değil mi? Evet evet ya. Tamam arkadaşlar. Ee, biz şimdi şunu şuraya koyacağım. Bir saniye. <laughs> Alabilirsem. Neyse ben şu toka çıkaracağım ya. Çok sinirim bozuldu. Gidip çıkıyor. Kanka ben nereye koyayım? Artık sen de bilmiyorum, buraya koy işte. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi biz başlıyoruz. Sen de bayağı alıştın gibi. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi e, hızlı görüntü alacağım ve bye bye.
Şu kardeşin söyle artık bir şey yapmasın. Arkadaşlar siz buna bakmayın ses geliyorsa. Yani daha doğrusu kusura bakmayın. Bir yandan dondurmuyorum. O yüzden kesik kesik gelecek cümlelerim büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar biz şimdi önümüze makyaj malzemeleri aldım.
Mihriban. Ben çıkıyorum anne. Tamam. Bir şey olursa ara beni.
Tamam. Tamam.
Tamam Abdülhamit damlatmasın kızım, damlatırsa silersin.
Tamam. Hani videodaydım da niye konuştun? <laughs> Niye?
Kimle konuşuyor Mihriban?
Video çekiyordum. Ve hala da kayıtlıyım. Ama neredeyse burada.
Anneciğim kardeşinin gözünün önünden ayırma, tamam mı?
Tamam.
Evin anahtarını alıyorum.
Tamam. Tamamdır. <laughs> Ay deliyim. Boş yapıyorsun biliyorsun değil mi bunu? Bal gibi de biliyorum. Şu anda boş yaptığım gibi. Ver ho ver. Ayrıca ben şimdi bu kıyafetleri buraya aktarmak. <gasps> Hayır. Ben direkt. Ses geldi süzgünüm tabak sesi. Arkadaşlar şimdi kankişim aldığı makyaj malzeme koydum ben. Aynen. Just... <laughs> Makyaj çantasını nereden buldunuz dersiniz? Koyalım o zaman. <laughs> Ne diyorum ben ya? Harbi delirmişim. Hem de çok. <gasps> Hayır. Grammy. Senin havada olmaman gerekiyordu. Ama neredesin? Şu... Hayır.
Hayır. Hadi. Heh. Tamam Allah'ım. Hı. Hayır. Heh. Tamam. Şimdi şarjım bitiyormuş. Çıldırırım. Ne oldu? Yok bir şey. Tamam iyi. Su niye açık? Dur kanka ben şunu şuraya alayım. Ya açılma. Hay. Tamam arkadaşlar. Ee, bunu da buraya koydum. Şöyle. Burayı tanış, tan, tanıştırayım. Burası tuvalet. Bakın şampuanlar böyle güzel. Neyse. Arkadaşlar size hemen bir şey söyleyeceğim. Bu salak ne yaptı biliyor musunuz? Anlatma ya. Ben gidiyorum. Evet. Bakın. Şimdi şu içecekler var ya. Geldi bu salak. Bu aslında bu içecekler sıcak içiliyor. Neden? Çünkü sıcak daha güzel oluyor. Bir de bu pastırma sıcağında sıcak şey içmek. <laughs> Ama her neyse. İşte bu salak geldi. Bunları buzdolabına koymaya kalktı şimdi. İlk bu, bunun bir tane daha vardı. İşte onu aldı tam koyacakken bang, bu da ters döndü yani, kapağı da açıldı, bang, bunun saçı başı gitti yani. Değil mi salakçı? Evet salakçı. Evet. Sonra burada duş almak zorunda kaldı.
Hayır.
İyi bari şampuanlar güzel mi? Hem de nasıl ya, saçım yeniden yumuşacık yaptı bak. Bakayım. <laughs> Ama şaka yaptım. Ağzımda çıkarttım. Korkuttun beni ama. Her neyse. Burada arkadaşlar biz çocukluk arkadaşıyız. Yani ruhlarımız aynı sayılır. Tamam boş verin. Ama neyse arkadaşlar işte bu oda ve tuvalet tamam. Burada çok yapılacak zaten bir şey yok yani. Hatta hiç dağınık bile değil burası. Bir tek lanetlendim. <laughs> Şaka yapıyorum. Bunları ben direkt poşetle koyacağım. Çünkü bu sefer hmm, canım istiyor. Neyse. Melisa! Geldim.
Kız ismini unutuyorum ben hepsini. Melisa doğru muydu ya? Evet doğru. Evet boş yaptım biliyorum. Hep kankiş dediğim onu için ona. Koliler mi koca? Evet. Ama neyse. Ağzım dondu. Evet kız bir şey yapmadan ağzı dondu. Ya ben gerçek hayatta dondurmuyorum. Ağzım dondu harbi arkadaşlar. Mı? Onları da koyma. Evet arkadaşlar mutfakta tamam zaten bu hiçbir şey. Bunu bir tek istediğin gibi koy. Ah, koy şimdi bunları böyle. Ah, bitti. Bitti. Yine boş yaptım farkındasın değil mi? Ah, bu da deterjan varmış. Aa, hem de çiçek kokulu. Çok da güzel. E, burnum kaçtı sanırım. Kaçsaydı şu an öldü. E. Anam, anam. Tamam arkadaşlar. Hemen şuraya oturun. Tamam arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalıma biliyorsunuz daha yeni açtım. Ve arkadaşlar size bir şey e, itiraf edeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki hayranın yok mu senin? Birçoğu e, şimdi diyeceksiniz ki bazılarınız, bu arada yine ağzım dondu. Gacha Tuber'ın Tuber'ın hayranı olmaz. Hayır. Yani bazıları böyle diyebilir. Yani evet e, yanılmış da olabilirim. Ama benim bir tane hayranım var. E, Toca Life Queen. Çok da iyi biri. Çok nazik. Instant direkt konuya ben gireyim. Aynen.
Bakın şimdi arkadaşlar. Ee, Toca Life Queen'i ben de biliyorum. Çok iyi biri, çok nazik, çok ıı, nasıl desem, çok güzel işte. Ben de izliyorum, bayağı güzel şeyin de izlediği gibi. Kankişimin. Çok da güzel bir YouTuber. Milyon kere diyorum çünkü çok seviyorum ben de onu. Ama sanırım yanlış da anlamış olabilirim. Ama sanırım o artık video göndermeyecek ana kanala. Neden? Çünkü artık bir şeyler satın alamıyor. Eğer bunu bilenler varsa aramızda yani olan ve buna çözüm bulan, ne olur onun kanalına ya da Instagram sayfasını belki açıklamalara koyarım. Ya da buralarda bir yerde kendim altına koyarım. Lütfen söylesin. Ee, gerçekten şu an kız hiçbir şey alamıyor. Ve <laughs> Kurban Bayramı video çekecekti kız. Ama çekemiyor. Neden? Çünkü satın alamadığı bir şey var ve alamıyor da. Yani takip edenler varsa biliyor. Maşallah kanka çok güzel söyledin. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. <laughs> Neyse işte dediğim gibi bunu aranızdan çözümü bilen varsa bize Instagram sayfamıza ulaşıp bize yazabilir. Yazarsanız da çok mutlu oluruz. Ee, mesela arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Bana Instagram'ma mesela abla bin abone, ben de daha yeni sizin gibi kanal açtım. bin abone sonra seninle arkadaş olalım. Tabii ki bir şey demiyorum. Ben de arkadaş olmayı çok isterim. Zaten bu aralar birbirimizi çok desteklememiz lazım biliyorsunuz pandemi dolayından. Artık aşılar çıktı ama yine de pandemi bitmedi canım benim. Boş yapma sen kaka. Akıyor.
Ya bakıyor.
Allah'ım çıldırtma beni kardeşim. Biliyorsunuz ben söyleyeyim. Of, tamam. Ben en iyisi mutfaktan biraz dondurma alacağım. Sonra boğazım üşüttü, üşüttü deme. Bu zaten ama yokmuş gibi yapayım ben.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar Toca Life Queen'in King'i var. Arkadaşlar o da bizim benim kardeşimdi. Ona ne diyelim? Ona da Valoş diyelim. Birazcık kız ismi gibi olmadı mı yani kız şeyi? Bilmem. Hiç yapmadım için. Anneannesi arkadaşlar e, Kivoş. <gasps> Kivoş. Ay kivi gibi o da oldu. Mesela ona da biz King diyelim. İşte arkadaşlar ee, öyle yani. Video çok boş oldu. Aynen. Evet arkadaşlar şu an bir başlangıç videosu olarak gayet güzel ve bay bay.